Allah Azze ve Celle Enbiya suresi 92. ayetinde şüphesiz ki sizin ümmetiniz tek bir ümmet olarak işte budur. Ben de sizin Rabbinizim. O halde bana ibadet edin buyurmaktadır. Kardeşlerim, bu ayetin Enbiya suresi içerisinde bulunması çok manidardır. Zira bu sure 47. ayetine varıncaya kadar peygamberlerin metodunu, üzerinde taşımış oldukları görevleri bildirdikten sonra sırasıyla Musa Aleyhisselam'dan, Harun Aleyhisselam'dan, İbrahim Aleyhisselam'dan, Lut Aleyhisselam'dan haber vermekte. 92. ayete gelene kadar peygamberler silsilesi zikredilmekte, Yahya Aleyhisselam'la son bulmakta. Yani Allah Azze ve Celle, ey Müslümanlar, Allah'a iman edenler, Allah için amelde bulunanlar, Allah için gayret gösterenler, bilin ki sizler geniş bir ümmet ailesinin bireylerisiniz. Bu ümmet ailesi içerisinde, bu çatının altında peygamberler bulunmaktadır. Allah'a yönelenler her daim, her sıkıntının karşısında Allah'ı birleyenler ve Allah'tan kopmayanlar, Allah'tan korktuklarından dolayı da kullara itaat etmeyenler, bu peygamber aileleri, ondan sonra salihler, onlara tabi olanlar, mücahitler, şehitler, abidler, zahitler, Allah'ı arayanlar, gece seccadelerini ıslatanlar, oruç tutanlar, Kur'an'ı tilavet edenler, ticaretinde aldatmayanlar, insanlara hayırdan başka hizmette bulunmayanlar bu çatının mensuplarıdır elhamdülillah. Peki kafirlerin çatısı altında kimler bulunuyor? Zorbalar, zalimler, fasıklar, mürtetler, münafıklar, değil insanlara, hayvanlara varıncaya kadar, nebatata varıncaya kadar eşyayı ifsat etmek için gayret gösterenler bulunmaktadır. Peki onların başı kim? Onların başı iblistir. Onların koruyucusu, onları harekete geçiren, onların arkasından vesveseler verip de suni güçler ortaya koymaya çalışan, örümcek ağının içerisinde kalenin içine saklandığını zannettiren İblis ve dostları vardır. Bizim Rabbimiz var elhamdülillah. Bizi koruyan, gözeten, her daim yardım eden, en zorluğun içinde dahi kalbimize huşu veren, mescitlerin içinde değil sadece, bombaların altındayken, zeytin ağaçlarının altındayken, evlatlarını elleriyle toprağın içerisine gömerken, enkazın içerisinde hanımını ve çocuğunu çıkartırken, kalbine selim veren, kalbine sekine veren, kalbine huzur veren benim Rabbimdir elhamdülillah. Bu ümmet ailesinin sahibi. Değilse güçlü olduğunu zannedenler, örümcek yuvalarının içerisinde sabahlayanlar, vallahi onların dostları ve Mevlası iblistir.
Allah'ın nusretini, Allah'ın yardımını, Allah'ın ümmeti Muhammed'e vereceği zaferi gördüğü gün Bedir'den kaçtığı gibi, Bedir'den müşrikleri ve münafıkları terk ettiği gibi vallahi İdlib'de terk edecek. Vallahi Irak'ta terk edecek. Vallahi Afganistan'da terk edecek. Vallahi yeryüzünün her sokağından iblis ve dostları kaçacak. Ve göreceksiniz ki bugün kendini büyüklenenler, kibirlenenler, ümmeti Muhammed'i bir böcek zannedip ezmeye çalışanlar vallahi hayvanlardan daha beter bir hale gelecekler. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bugün Batı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dediği o sarı adamların oğulları. Bugün Hristiyanlar, Yahudilere taşeronluk yapanlar, İsrail oğullarının değirmenine su taşıyanlar, Orta Doğu'da Büyük İsrail Devleti'nin kurulması için mücadele edenler, vallahi göreceksiniz. Bugün Fransa'da görüyorsunuz, Hollanda'da görüyorsunuz, Avustralya'da görüyorsunuz, İtalya'da görüyorsunuz, İngiltere'de görüyorsunuz, Almanya'da görüyorsunuz. Vallahi sizin gözleriniz onların çöplüklerin içerisinden köpekler gibi yiyecek arayacakları günleri de görecek elhamdülillah. Her biri sancaklarını yitirecek Allah'ın izniyle. Ümmet büyüye büyüye çoğalacak elhamdülillah. Allah'a iman ettiğimiz müddetçe, salih amelde bulunduğumuz müddetçe, vallahi de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bahsettiği müjdeler bir bir gerçekleşecek. Ey Müslümanlar, 1 milyon kafirle ümmeti Muhammed'in savaşacağını söylüyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kimin aklına gelebilir? Kim düşünebilir? Kim böyle bir şeyin hesabını yapabilir?